Dua Mevsimi 6. Hak yolunda yürürken, zalime eğilmeden, benim gücüm Rabbimden, şimdi dua mevsimi. Bilemezdi o bunu, çünkü kalkmıştı burnu, tevazuyu unuttu, şimdi dua mevsimi. Bayrağım dalgalandı, vatan canım kutsaldı, satmadığın ne kaldı, şimdi dua mevsimi. Üretimi yapmadan, ne ummuştun borsadan, elden gidiyor vatan, şimdi dua mevsimi. Sıkıştın mı dış düşman, doluyordu dört bir yan, sermayen olmuş yalan, şimdi dua mevsimi. Para makam sorunun, haramlarla yoğruldun, bir gün gelecek sonun, şimdi dua mevsimi. Sen bizi biliyordun, bilerek de kudurdun, kardeşim de diyordun, şimdi dua mevsimi. Ne geldiyse elinden, durmadın zulmetmeden, destek geldi milletten, şimdi dua mevsimi. Aşın haramla dolu, kendin seçtin bu yolu, kötü olacak sonu, şimdi dua mevsimi. Uzunmuş zalim kolu, yaktı son karakolu, harap oldu Anadolu, şimdi dua mevsimi. Kahpelik değil mi bu? Polis bekler doğumu, hapis bebekle doldu, şimdi dua mevsimi. Adalet kim nerede? Bulunmuyor bu yerde, görmedim mahkemede, şimdi dua mevsimi. Adaletin sarayı, yaparlarken hatayı, yakıyorlar vatanı, şimdi dua mevsimi. Yutma haram lokmayı, yumulmuş yer pastayı, satılmıştır alayı, şimdi dua mevsimi. Geçerken bu nehirden, içme dedi Zulkarneyn, duramadın içmeden, şimdi dua mevsimi. Ne demişti peygamber? Fitne ateşten beter, yakar seni kül eder, şimdi dua mevsimi. Söylesen itiraf et, bizi yakmak mı niyet? Yanan benim memleket, şimdi dua mevsimi. Ne olacak akıbet? Bakıp sonunu seyret, sana etmem nedamet, şimdi dua mevsimi. Yoksa sende merhamet, Rab'den gelir inayet. Gör bak neymiş ihanet, şimdi dua mevsimi. Sabrın sonu selamet, sözüme itimat et, geliyor bir felaket, şimdi dua mevsimi. Ödüyorum bir bedel, boş gider buradan el, rızaya ermek emel, şimdi dua mevsimi.
Acıyorum ben sana, düştün zalim ardına, geldik yolun sonuna, şimdi dua mevsimi. Nasipmiş hicret bana, beklemek düştü sana, güvenirim Rahman'a, şimdi dua mevsimi.